Elazığ'da müzik öğretmeni olan ve koro şefliği yapan Aygün Çam, 8 yıldır köy köy gezip unutulmaya yüz tutmuş deyiş ve türküleri kayıt altına alıyor. Çam, eski bant kasetleri dinleyip dijital ortama aktararak gelecek nesillere taşımaya çalışıyor.
Elazığ'da müzik öğretmeni olarak görev yapan Aygün Çam, köy köy gezip unutulmaya yüz tutmuş türküleri kayıt altına alıyor. Belediye Konservatuvarı Türk Halk Müziği Korosu'nda koro şefliği yapan 30 yaşındaki Aygün Çam, kendi imkanıyla 8 yıldır elinde sazı köy köy dolaşarak unutulmaya yüz tutmuş deyişleri ve türküleri kayıt altına alıyor. Çam, eski bant kasetleri dinleyip dijital ortama aktararak geleceğe taşımaya çalışıyor. Bir yıllık süre zarfında 7 kasetin temizlenmesi, çözümlemesi ve bilgisayar ortamına aktarma işleminden sonra yeniden derleyip Türk Halk Müziği repertuarına kazandırdı. Aygün Çam, hiç tanışmadığı halk ozanlarının sesiyle 45-50 yıl sonra karşı karşıya gelmenin ve onları yeniden derlemenin heyecan verici olduğunu ifade etti.
Yaklaşık 8 yılı aşkın bir süredir köy köy gezip Anadolu türkülerini, Yukarı Fırat bölgesindeki türküleri derlemeye ve arşivlemeye çalışmalarını gerçekleştiriyorduk. Şu anda da yaptığımız çalışmalar doğrultusunda hayatını kaybetmiş, vefat etmiş ozanlarımızın ailelerinde bulunan eski bant kasetlerini, elimde gördüğünüz bu şekildeki eski bant kasetlerine ulaşarak bunları dinliyorum. Bunları dinledikten sonra birçok işlem gerçekleştiriyoruz. Bunlardan en başında bu kasetlerin temizleme işlemleri var. Çünkü şu elimde gördüğünüz, örnek verecek olursak bu kaset 1975 yılında Sünköylü Kemal Dede tarafından, ailesi ve çocukları tarafından bant kasete sesi alınmış durumda. Bu kaset oldukça yıpranmış şekildeydi. Bizler bunun buradan sökerek temizleme çalışmalarını gerçekleştirdik. Sonraki süreçte ise bilgisayar ortamına, elimizde bulunan cihazlarla bilgisayar ortamına aktarıyoruz.
Bir yılı aşkın süredir Anadolu derlemelerini tamamladıktan sonra bu kez de hane hane dolaşarak eski bant kasetleri ailelerden alıp çözümlemesini ve derlemesini gerçekleştirdiğini aktaran Çam, Anadolu müziğine halk ezgilerini kazandırmayı hedeflediğini söyledi.
Yaklaşık olarak şu ana kadar ben böyle 7 kaseti temizleme çalışmasını gerçekleştirdim. Her kasette ortalama olarak 9-10, bazen de 13-14 türküye erişebiliyoruz.
Çam, şimdiye kadar yapmış olduğu çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
Şu anda henüz Çalışmasını gerçekleştirmediğimde 12-13 kaset elimizde. Bu 12 kasetin de çalışmasını ilerleyen dönemlerde gerçekleştireceğiz. Bu çok heyecanlı bir iş. Bizleri neler bekliyor ben de bilemiyorum. Bazen öyle ilginç ezgiler, öyle ilginç motiflerle karşılaşıyoruz ki gerçekten uykularımı kaçıracak düzeyde bir heyecan uyandırıyor bizde. Aslında çok keyifli ve çok heyecanlı bir iş. Çünkü hiç tanışmadığım, daha önce hiç görmediğim bir kişinin sesini 45 yıl sonra yeniden karşı karşıya geliyoruz. Sanki o vefat etmiş dedemizle, halk ozanımızla yeniden tanışmış gibi bir hissiyat uyandırıyor bende. Bu da hem yaptığımız işe duygusallık da katıyor ve yaptığımız işin de ne kadar önemli olduğunu da ayrı bir pencereden bizlere göstermiş oluyor.